Evet arkadaşlar, yeni bir ışık aldım. Sizce güzelmiş şöyle. Hop, açtım. Böyle. Şöyle koyalım bakalım. Bu yeni değil arkadaşlar. Tam olarak burayı. Evet arkadaşlar, sizce güzel mi burada? Hamur. Ya. Bari bunu da tavana yapıştırayım. Dur. 3, 2, 1. Bakın isterseniz tavana yapıştırdım. Aşağı inmez inşallah. Burada arabalarım var. Hot Wheels değil. Ama galiba bu düşecek. Düşüyor zaten, denedim. Nerede benim tabancam? Kırıldı ama bu. Mermisi de var. Bozuktu. Sizce güzel mi arkadaşlar? Yorumlara yazabilirsiniz. Hayır kapanma. Hayır. Bari ben kapatayım. Ya da açayım ya. Görüşürüz. Bay bay.